on beş Temmuz milletimizin vatanına, bayrağına, iradesine, istiklaline sahip çıktığı tarihi bir gün olarak her zaman hatırlanacak. dokuz sene önce on beş Temmuz'da maalesef bu ülkenin bayrağına, vatanına, milletine kasteden FETÖ hain terör örgütü maalesef birliğimizi, beraberliğimizi bozacak şekilde hareket etti. Polisimizden, askerimizden, sivil vatandaşlarımızdan birçok şehitler verdik. Cenab-ı Allah tüm şehitlerimizden razı olsun, mekanları cennet olsun ve iki binin üzerinde gazimiz var. Onlara da minnettarız. Ama on beş Temmuz gösterdi ki bu millet vatanına her türlü kafa tutan, e, hainlere kafa tutacak, onlarla mücadele edecek ve ülkenin gelişmesi, kalkınması için el ele vermesini bilecektir. Su uyur, düşman uymaz atasözü gerçek oldu ve maalesef on beş Temmuz'da, e, bu ülke zarar gördü. Ama on beş Temmuz'dan bu yana dokuz senedir dimdik bugünü hatırlıyoruz. Ülkemizin gelişmesi, kalkınması için de el ele vermesini bildik. Bundan sonra da bileceğiz. Cenab-ı Allah, e, bu tür hainlere bir daha fırsat vermesin. Bu ülkenin önünü her zaman açsın. Hem savunma sanayinde hem ekonomide, her alanda bu ülkenin gelişmesi için gece gündüz çalışmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin diyorum. Bu senede on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü hep birlikte idrak ediyoruz. Şehitlerimizi, gazilerimizi anıyoruz. Bu ülkenin gelişmesi, kalkınması için el ele, birlik, beraberlik içerisinde sahalardayız, meydanlardayız.